Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlerle bu elimde görmüş olduğunuz gökkuşağı desenli kırlenti yapacağız. Kırlentin dikimini bu videoda göstermedim. Başka videolarımda e, kırlent dikimi olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Hatta ben de yukarıya bir yere eklerim. Bu videomda kırlentin üzerindeki bu gökkuşağı desenini nasıl yaptığımı anlattım ve altındaki püskülleri nasıl yaptığımı anlattım. Ee, siz bunu kırlent haline getirmeden de kullanabilirsiniz. Kumaşı bu şekilde işlemenizi yapıp çerçeveletip duvarınıza da asabilirsiniz ya da daha farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Ben kırlent yapmayı tercih ettim. Ee, sizi hiç bekletmek istemiyorum. Bu güzel gökkuşaklı kırlentin yapımına hemen geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, elimde böyle keten bir kumaşım var. Ben yastık kılıfı yapacağım için kumaşın ölçülerini ona göre kestim. Ee, ve kurşun kalemle kumaşın üzerine gelişigüzel bir şekilde gökkuşağı çizdim. Ee, bunu böyle çok düzgün çizmeniz hiç önemli değil. Ben böyle biraz yamuk yumuk ve kusurlu olmasını seviyorum açıkçası. Ee, fabrikadan çıkmış gibi görünmesindense böyle görünmesini tercih ediyorum. Kurşun kalemle böyle çizgiler çizdim ve birazdan bu çizgilerin üzerinden renkli ipliklerle işleme yapacağım. Evet, iplerim bu şekilde. Punch'ta kullandığım iplerimi ve etaminde kullandığım ipleri kullanacağım. İlk olarak bu kiremit rengi olan iple başlıyorum. Kumaşın altından büyük bir iğneyle ipimi geçiriyorum. Ve bu şekilde işlemeye başlıyorum. İşlerken bazen kameranın açısını tutturamamışım ama diğer renkleri işlerken daha detaylı bir şekilde göstereceğim.
Aynı bu şekilde etrafını tamamladım. Şimdi sıradaki ipim sarı. İkinci sırayı da bu renkle tamamlayacağım. Burada, e, bu sarıyı yaparken dikkat ederseniz iğneyi kumaşın altından hiç almıyorum. Bu şekilde yapıyorum. İlk başta bunu göstermek istemedim. Belki kafası karışır, e, yapmak isteyenlerin diye. Ama bu şekilde çok çok daha kolay. İğnemi kumaşın altından hiç almadan, e, direkt böyle batırıp yüzeye çıkararak yapıyorum. İpliğimin çıkan noktasının bir adım ötesine batıp geriden devam ediyorum. Evet, bu turu da sarıyla bitirdikten sonra, e, şimdi sıra yeşil ipimde. Bu işlemi punch iğnesiyle de yapabilirsiniz. Öyle de çok keyifli olur. E, ama ben bu şekilde Pinterest'te görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde yapmak istedim. Yeşil sıramız da tamam. En son sırayı da böyle bej rengi bir iple tamamlayacağım. Evet, gökkuşağım bitti. Şimdi gökkuşağının alt taraflarına, e, kahverengi bir iple püskül yapmak istiyorum. Böyle kahverengi bir ipim var. Yine punch'ta kullandığım, e, bebek kotonlarından. Böyle bir kutum var. Bu kutudan yardım alacağım püskül yapmak için. Kutuya otuz kere sardım sanırım. Tam hatırlamıyorum. otuz ya da elli olması lazım. Ee, kalın bir püskül elde etmek istedim. Bu şekilde püskülümü yapıyorum. Püskülün tepesini bağlamak için iğneye iplik geçirdim. Daha kolay geçirebilmek için. Ve sıkıca bağlayıp düğüm atıyorum tepesinden. Evet, bu normal bir püskül olmayacak aslında. Bu şekilde sadece tepesini bağlayıp bıraktım. Alt taraflarını, saçaklarını serbest bıraktım. Normal püskülde biliyorsunuz ki bir tane daha böyle bir ip bağlanıyor ve tepesi topuz gibi oluyor. Şimdi püsküllerimi gökkuşağımın ortalarına dikeceğim.
Bu şekilde arkadan sağlamlaştırarak dikiyorum. Evet, püskülü diktim. Diğer tarafa da diğer püskülü dikeceğim. Ondan sonra en son halini sizlere göstereceğim. Dediğim gibi ben bu e, işlemeyi yastık kılıfına çevirecektim. Yastık kılıfımı da dikip içine yastık koyup size o şekilde göstereceğim. Bu arada kolaylıkla yastık kılıfı dikmek için e, yastık kılıfı dikme videomu izleyebilirsiniz. Onu yukarı bir yere ekleyeceğim mutlaka. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Evet, kırlentimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz en sonda Instagram adresim yazıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.